Sayın Hocamıza teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. Şimdi Belediye Başkan Vekilimiz İhsan Ağcan'ı selamlama konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Buyursunlar.
Çok değerli milletvekilleri, değerli rektörüm, sayın dekanım, Bolu'muza teşrif eden, sempozyuma emek ve katkı vermek üzere Cennet Şehir Bolu'ya teşrif eden çok değerli hocalarımız, hanımefendiler, beyefendiler, ben de şahsım ve Bolu Belediye Başkanım adına hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Emek veren başta Fikret Bey ve biz onlardan çok memnun olduğumuz Çorumlu, İskilipli kardeşlerimizi de hemşehrilerimizi de gerçekten tebrik ediyorum. Bizim medeniyet köklerimize dair çok önemli şahsiyetleri burada masaya yatırıp unuttuğumuz veya unutturmaya çalıştığımız dev insanları, ulu çınarları bizlere, sizlere ve öğrencilerimize tekrar hatırlattıkları için müteşekkiriz, minnettarız. Vatan şairimiz, milli şairimiz Cennet Mekan Mehmet Akif Ersoy, bir zamanlar biz de millet, hem de nasıl milletmişiz. Gelmişiz dünyaya, milliyet nedir öğrenmişiz. Kapkaranlıkken bütün afak-ı insaniyetin nur olup fışkırmışız ta sinesinden zulmetin. Evet, bugün konuşacağımız, bugün tekrar hayırla yad edeceğimiz büyüklerimiz ki Allah onların gölgesini bu coğrafyanın üzerinden eksik etmesin. Medeniyetler oluşturan, zulmetin sinesinden nur olup fışkıran ve bize bu cennet vatanı manen ve madden emanet eden büyüklerimizi yad edeceğiz. Tekrar onları konuşacağız. Tekrar onların izinde ve onların yolunda gitme noktasında sorumluluklarımızı, ev ödevlerimizi alacağız. Değerli dostlar, belediyeciler, yerel yöneticiler sadece yol yapmamalı, sadece imar yapmamalı, sadece park, bahçe yapmamalı. Bunu da yapmalı tabii ki ama şu an yapmış olduğumuz çalışmalarla bunlarla ilgili çok ciddi mesafeler aldık elhamdülillah. Bolu'da ve Türkiye'deki diğer illerimizdeki belediyeler şehrin imarı noktasında bayağı mesafe aldık. Ama asıl olan Unutulmaya yüz tutmuş veya bize unutturulmaya çalışılmış, bizi biz yapan, bu coğrafyayı bizlere vatan yapan, nitelikli insanların yetişmesine emek vermiş, dirsek çürütmüş insanlarımızı hayırla yad etmek ve onları minnetle anmak ve onların yolunda ve izinde gitmekle ilgili çalışmalar yapması gerekiyor belediyeler. Biz de Bolu Belediyesi olarak sağ olsunlar Çorumlular Derneğimiz, İskilipli dostlarımızla beraber İskilip'e, Çorum'a ve Anadolu coğrafyasına, ümmet coğrafyasına çok büyük emek ve katkı vermiş, manevi kalkınmasına büyük katkı vermiş bu büyüklerimizi, bu değerlerimizi anmak için böyle bir program tertip ettik. Bunu yapmaya devam edeceğiz. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk ne kadar bu coğrafyanın insanıysa, Akşemseddin Hazretleri de, Ali Kuşçu Hazretleri de, Kazım Karabekir komutanımız da, Mareşal Fevzi Çok Çakmak Paşa da bu coğrafyanın öz evladıdır. Biz hepsine sahip çıkmak durumundayız. Eksikleriyle, gedikleriyle bütün bu insanlar bizim insanımızdır. Biz bunların yanında yer almak, onları anlatmak ve gelecek nesillere anlatmak durumundayız. Ben bu duygularla tabii hocalarımızın fazla zamanını almak istemiyorum. Buraya teşriflerinden dolayı başta sempozyuma emek ve katkı veren çok değerli hocalarımıza ve siz değerli Bolulu hemşehrilerime, hanımefendi kardeşlerimize şahsen belediye başkanı adına saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Sempozyumumuzun bereketli geçmesi ve sonuçlarından fikir dünyamıza, medeniyet dünyamıza katkı vermesini tekrar temenni ediyor. Hepinize en kalbi muhabbetlerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.